Merhaba değerli yatırımcılar, günaydın. Osmanlı Yatırım'ın günlük bülteniyle PiyasanınSesi olarak karşınızdayız. Bugün beş Ekim Perşembe. Güne sekiz bin beş yüz yirmi üç seviyesinden başlayan BIST yüz endeksi, gün içinde en düşük sekiz bin üç yüz yirmi dokuz, en yüksek sekiz bin beş yüz otuz üç seviyesinden işlem görürken, günü yüz seksen puan düşüşle sekiz bin üç yüz otuz üç seviyesinden tamamlamıştır. Aşağıda birinci destek seviyesi sekiz bin iki yüz altmış dört seviyesinden geçmekte olup, son kapanış bu seviyenin yüzde sıfır nokta seksen üç üzerinde gerçekleşmiştir. Yukarıda ise dirençler sırasıyla sekiz bin dört yüz altmış sekiz, sekiz bin altı yüz üç ve sekiz bin altı yüz yetmiş üç seviyelerinden geçmekte olup, son kapanış öncelikli direnç seviyesinin yüzde bir nokta altmış iki altında gerçekleşmiştir. beş günlük hareketli ortalama sekiz bin üç yüz altmış beş, on dört günlük hareketli ortalama sekiz bin iki yüz yirmi beş, elli günlük hareketli ortalama ise yedi bin yedi yüz elli sekiz seviyelerinden geçmektedir. beş günlük hareketli ortalama altında on dört ve elli günlük hareketli ortalama üzerinde hareket edildiği gözlenmektedir. Son kapanış beş günlük hareketli ortalama seviyesinin yüzde sıfır nokta otuz sekiz altında gerçekleşmiştir. İşlem hacmi bir önceki işlem gününe göre yüzde altı nokta kırk düşüşle on nokta üç milyar T L düşerek yüz elli nokta on yedi milyar T L düzeyinde gerçekleşmiştir. Son beş işlem gününde ortalama işlem hacmi yüz elli bir nokta on milyar T L olarak gerçekleşirken, son günkü işlem hacminde ortalama işlem hacmine göre yüzde bir düşüş dikkat çekmektedir. BIST yüz endeksi içerisinde yirmi bir hissenin fiyatı artarken yetmiş dokuz hissenin fiyatı düşmüştür. Herkese bol kazançlar, sağlıklı günler dileriz.